Uşak Haber Merkezi'nden merhaba. Gülistan Yalçın ile Dobra Dobra programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz teleperformans ve teleperformansta biliyorsunuz Uşak'ta hala faaliyetini sürdürmekte olan müşteri ve firmalar arasında köprü görevi gören, müşterilerin taleplerini, şikayetlerini iletmesinde yardımcı olan bir şirket. Teleperformans iş hukuku, ticaret hukuku ve sosyal hukuku açısından da birçok problemi olan bir firma. Fakat ben bugünkü programımda çalışanların problemlerini konuşmak istiyorum ve bununla ilgili bir görüşmek için konuk davet ettim. Bugünkü konuğumuz Osman Bey. Osman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben kendim Uşaklıyım aslen. 22 yaşındayım. Teleperformance'da çalışıyordum. Ortalama 1,5 yıllık süreyle çalıştım ve şu an işimi bıraktım. O konuyla alakalı da size röportajda bulunmaya geldim.
Çok teşekkür ederim. Teleperformance'da hangi aralıklarda çalıştınız? Bahseder misiniz?
Tabii ki 2019 yılının Ağustos ayında işe girdim. 2021 yılı Şubat ayında işimi bıraktım. Belirli sebeplerden dolayı bıraktım. Ondan da röportajın ilerleyen saatlerinde bahsedeceğim.
Tabii ki. Peki bu işe girmenizdeki sebep neydi? Hangi vasıtayla işe girdiniz?
Şimdi içeride çalışan arkadaşlarım mevcuttu. Onların vasıtasıyla girdim. Kendi ablam da içeride çalışmıştı Teleperformans bünyesinde. Ondan dolayı işe girdim.
İşi bırakma sebebinizi bize anlatmak ister misiniz?
Tabii ki anlatayım. Şimdi içeride sürekli bir psikolojik baskı mevcut. Mobbing diyoruz biz bu duruma.
Evet.
Sürekli mobbingler uygulanıyor.
Evet.
Zaten şirkete faydalı bir durum geçtikten sonra sürekli kişisel baskı sonucunda otomatikmen sizi işten çıkartmaya çalışıyorlar. Kendileri tazminat ödememek amacıyla sürekli baskı yapıyorlar. Bu sebepten dolayı belirli bir süreden sonra psikolojikmen kötü duruma düşüyorsun ve işi bırakıyorsun. Ben de bu sebepten dolayı bıraktım.
Evet, benim bildiğim, duyduğum kadarıyla da orada çalışan arkadaşlarım da var. Hani tedavi gören de birçok insan var. Psikolojik olarak çökmüş insanlar. Peki siz bu psikolojik olarak baskıyı hissettiniz mi?
Tabii ki bir süreden sonra hissediyorsunuz. Ekstra işe dört ayakla sarılıyorsun. Yani çok sağlam bir şekilde sarılıyorsun. Ama şöyle problemlerle karşı karşıya kalıyorsun. Yani belirli bir süreden sonra sürekli bir şey istenildiğinde daha fazlasını istiyorlar.
Evet.
O baskıya karşı karşıya kalıyorsun ve belirli bir süreden sonra çok gergin bir insan oluyorsun. İş çıkışlarımda evime gittiğimde sürekli ailemle kavga ediyordum. Yani böyle sorunlarla karşı karşıya kalıyordum. Çünkü birisi
Sosyal hayatı da etkiliyor sanırım.
tabii ki sosyal hayat olsun, normal aile hayatı olsun, sevgili hayatı olsun böyle durumlarda sürekli sorun yaşıyorsunuz. Çünkü şundan dolayı sürekli gergin oluyorsun. Yani karşıdan bir şey geldiğinde sürekli kendini savunma politikasına geçiyorsun.
Evet.
Bu işten dolayı.
Ve bildiğim kadarıyla supervisor'lar da hani baskı uygulamakta. Bununla ilgili nasıl bir baskı uyguluyorlar acaba?
Şimdi supervisorlar zaten takım yöneticileri olarak geçer.
Evet.
Şöyle bir durum söz konusu. Şimdi işin yani satış bölümündeydim, ben Vaillant bölümündeydim.
İş satış yapamadığın takdirde, satışların düştürdüğü takdirde supervisorlar tarafından üzerine bir baskı oluyor.
Evet.
Yani kendin bir yılı geçtikten sonra tazminat hakkında olduğu için şirket seni çıkarmamak için sürekli bir mobbing uyguluyor sizlere. Bu mobbing olayından sonra ister istemez belirli bir süreden sonra dayanılmaz hale geliyorsun. Dediğiniz gibi bu sebepten dolayı, psikolojikten dolayı tedavi gören birçok tanıdığım mevcut.
Hı hı. Evet. Peki firma işe koyarken belli şartlar ortaya koyuyor ve bunlardan ilki müşteri memnuniyeti. Bu sebeple çalışanlarına belli hakaretlere bile göz yummasını emrediyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle açıklayayım. Müşteri hizmetleri olarak çalışıyoruz zaten. Tabii ki önceliğimiz müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Yani bu normalde de böyle olması gereken bir şey.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Müşteriler bize argo kelime kullandığında, hakaret ettiğinde ya da küfür ettiğinde 3 kere uyarı hakkımız var.
Evet.
Mesela müşteri bize argo bir kelime kullandı. Bu şekilde görüşmeye devam ederseniz görüşmeyi sonlandırmak durumunda kalıyorum diye bir uyarı veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Müşteri, bilen müşterilerin çoğu şu şekilde yapıyor. Daha önce çalışan ya da bununla alakalı işleri bilen kişiler şunu yapıyor. Bir kere daha argo kelime kullanıyor. Ve ister istemez bu çalışanlar açısından yani insanın zoruna gidiyor. Böyle bir problemle karşı karşıya kalıyoruz. Yine aynı şekilde aynı uyarıyı veriyoruz ve müşteri küfretmeyi kesiyor. Ama o çağrının akıbeti iyi gitmiyor. Neden iyi gitmiyor? Çünkü belirli bir süreden sonra küfür yiyorsun. Kendi şahsına da oluyor bu küfürler.
Evet.
O küfürleri yedikten sonra ister istemez o çağrının düzeni değişiyor ve problemli oluyoruz.
Evet.
Bununla alakalı bildirim sağlıyoruz.
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde yani bu şekilde müşterilerimizden problemle karşı karşıya kalıyoruz ve çözüm alınmıyor. Yani şöyle bir çözüm olabilir.
Hı hı.
Yani müşteri bize argo bir kelime kullandığında, küfür ettiğinde o çağrıyı sonlandırabilme gibi hakkımız olması gerekiyor.
Evet.
Ama maalesef böyle bir hak mevcut değil.
Evet.
Yani bununla alakalı da sürekli problemler yaşıyoruz. Günde ortalama 100 çağrı alıyoruz.
Hı hı.
Yani ben kendi bölümüm olarak Vaillant bölümündeydim. Az önce de bahsettim. 100 çağrının şöyle söyleyeyim ortalama 20'si böyle geçiyor. 20 çağrı böyle problemli geçiyor.
Hı hı.
Ama herhangi bir sonuca kavuşulmuyor bu problem.
Evet, bu şartlardan bazıları da sanırım hani belli kelimeler var kullanılmaması gereken. Örneğin hanımefendi ismiyle hitap edip hanım demeniz gerekiyormuş.
Evet.
Bu şekilde başka kullanmamanız gereken kelimeler nelerdir?
Şimdi kendi şahsımız adına hiçbir şekilde zaten konuşma sağlayamıyoruz.
Hı hı.
Müşteriyle belirli bir konuşma potansiyeli var. O potansiyel üzerine ilerliyoruz. Mesela Gülistan Hanım şeklinde veya Osman Bey şeklinde ilerleme sağlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Herhangi bir normal şu an sizinle röportaj yaptığım gibi yani samimi bir açıdan müşteriye gidemiyoruz.
Hı hı.
Böyle bir problemle de karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Peki maaş kesintileri hakkında konuşmak istiyorum ben sizinle. Çünkü birçok arkadaşımdan göre maaş kesintilerinden dolayı sıkıntı yaşamaktalar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Peki siz yaşadınız mı?
Ben kendim yaşamadım. O konuda herhangi bir şey söyleyemeyeceğim ama gördüklerimi söylüyorum.
Hı hı.
Bazı bölümlerde çalışan arkadaşlarım mevcuttu.
Hı hı.
O bölümlerde şöyle bir durum söz konusu. Teleperformans'ta asgari ücret artı prim şeklinde ilerleyen bölümler mevcut. Kendi bölümüm de bu şekilde.
Evet.
Bazı bölümlerde şöyle bir problem söz konusu. Mesela ay 30 gün şeklinde düşünelim.
Hı hı.
29 gününe kadar asgari ücreti zaten her koşulda alıyorsunuz.
Hı hı.
Artı prim üzerine işlem sağlıyorsunuz. Tam prim alacaksınız. Belirli bir örnek veriyorum. Bir 1000 TL'lik bir prim kotasına sahipsiniz.
Hı hı.
Son ayın 30'unda sizin çağrılarınız dinleniyor. Çünkü bizim çağrılarımız dinleniyor. Aylık ortalama 7-8 çağrımız dinleniyor. Oradan not alıyoruz.
Hı hı.
O bizim primlerimizi etkiliyor.
Evet.
Çağrılarınız da çok normal. Ayın 29'unda bir çağrınız dinleniyor. Çağrınızda müşteriye bir bilgiyi vermiyorsunuz.
Evet. Oradan maaş kesintisi yaşanıyor.
Yani görüşme, evet, görüşme kayıt bilgisi mesela. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır kelimesini kullanılmadığı için otomatikmen onun kaydı yani çağrısı sıfır oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sıfır olduğu takdirde 29 gün boyunca mücadele ediyorlar ama o bir günlük problemden dolayı primi komple alamıyor.
Hı hı.
Yani asgari ücretle ayı kapatıyor. Böyle problemle de karşı karşıya kalınıyor. Ben kendim kalmadım ama kalan arkadaşlarım mevcut.
Evet. Kalan birçok kişi var benim de duyduğum kadarıyla. Bir de şu an sanırım evde çalışma gerçekleştiriyorlar pandemiden dolayı ve işkurla girenler, yeni başlayanlar maaşını alamadığını söylüyor. Hani 3 ay işkur sürecinin tamamlanma süresi varmış ya.
Evet.
Bundan dolayı hani 3 ayın sonunda maaşını alacaklarmış tam sigortalıya geçtiklerinde. Bu doğru mu?
Şimdi bu konuyla alakalı bir bilgim yok.
Hı hı.
Kendim herhangi bir duyumum da yok. Evet, evden çalışma sürecine geçildi. Bu süreç bizi daha çok etkiledi. Neden etkiledi?
Hı hı.
Çünkü belirli bir sinir strese sahip oluyorsunuz az önce de anlattığım gibi ve evde bir odanın içinde çalışıyorsunuz. Dört duvarın içerisinde çalışıyorsunuz. Cezaevinden farkı kalmıyor.
Evet.
İster istemez akşama kadar çağrı aldıkça sinirleniyorsunuz. Yani şununla karşı karşıya kalıyorum. 10 saat günlük çalışıyoruz zaten. 2 gün izin şeklinde geçiyor.
Hı hı.
10 saat çalıştıktan sonra ben yani işimi bitiriyorum odada. Zaten bir WhatsApp gruplarımız mevcut.
Hı hı.
Sürekli WhatsApp gruplarını takip etmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Yani bizim çalışma süremiz aslında 10 saat olmuş olmuyor. 24 saat sanki iş altındaymış izlenimi mevcut.
Yani ayrısınız aslında, birlikte değilsiniz ama her anlamda yine de baskıyı görüyorsunuz supervisorlardan.
Aynı şekilde baskıyı görüyoruz sürekli, yani mesai saatlerimizin dışında da telefonlarımız çalıyor ve açma gibi bir zorunluluğumuz söz konusu oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani sürekli yine o mobbingi yaşıyoruz yani her koşulda.
Ki ben zaten evde çalışmanın daha zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü iş yerinde çalıştığında en azından bir resmiyet, yani hani arkadaşların varken de bir vakit geçirme açısından daha kolay oluyor. Ama evde resmiyet, ciddiyet olmuyor. İnsanlar pijamalarıyla çalışıyor ve bu şekilde bunalım daha çok arttığını düşünüyorum.
Şimdi o konuyla alakalı şöyle bir şey sağlayayım. Kendimden örnek vereyim. Şimdi iş yerinde çalıştığımızda yani sabah çıkıyoruz, servise biniyoruz ya da aracıyla giden aracıyla gidiyor iş yerine.
Hı hı.
İşe girdiğinde dışarıdaki problemlerini dışarıda bırakabiliyorsun. Yani işe girdiğinde artık burası benim iş alanım diyorsun.
Evet. Hı hı.
İşin bittiğinde de o kapıdan çıktığında ya artık iş işte kaldı, dışarısı benim için önemli diyebiliyorsun.
Evet.
Ama şu an ev sürecinde bunu yaşayamıyoruz dediğim gibi. Yani 24 saat boyunca hani her gün çalışıyormuş gibiyiz yani.
Evet.
Bu konudan kaynaklı ister istemez insan daha da kötü oluyor. Daha da psikolojikmen etkileniyor.
Yani.
Zaten belirli bir süreden sonra mesela yani benim işi bırakma sebeplerinden en büyük birisi de şuydu. Yani sürekli baskı, sürekli baskı.
Hı hı.
Hep bir istenildiğinden iki isteniliyor, iki istenildiğinden üç isteniliyor ve maaşını da arttırmıyorlar.
Evet. Evet.
Yani bugün örnek veriyorum bir çay tabağı veriyorsun.
Hı hı.
Çay tabağını veriyorsun, sana karşılığında 1000 liralık bir ücret veriyor. Sana diğer ay diyor ki iki adet çay tabağı istiyorum.
Hı hı.
Ama diyor ben sana yine 1000 lira vereceğim. Bir çay tabağı verirsen diyor ben sana 500 lira vereceğim diyor. Yani primlerde de böyle problemlerle karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Yani çalıştığınız kadarından daha azını alıyorsunuz. Bu şekilde bir hak yeme durumu söz konusu.
Evet, böyle bir hak yeme durumu mevcut.
Anladım. Zaten işi bırakmak isteyenlerin de belli haklarından feragat ettiğini duydum. Bu doğru mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten örnek veriyorum bir operasyon diyoruz biz onlara artık her bölüm bölüm operasyon şeklinde geçer. Bir operasyonda 50 kişilik çalışan mevcut. Arasından 10 kişi işe yaramıyor. Yani onların gözünde bu işlemi gerçekleştiremiyor ve çalışılamayacak pozisyonda.
Hı hı.
Hemen yaptıkları şey şu: eğer ki çalışan bir yılını geçirdiyse, tazminat hakkı mevcutsa otomatikman mobbinge başlıyorlar çalışanda.
Hı hı.
Sürekli üzerine oynuyorlar. Sürekli üzerine oynuyorlar ve çalışan da belirli bir süreden sonra o psikolojisini kaybediyor.
Hı hı. Evet.
Yani bundan dolayı diyor ki yani ben buradan 1000 lira, 5000 lira, 10 bin lira herhangi bir rakam şeklinde tazminat alacağıma bu işten kurtulayım, direkt istifa edeyim diyor.
Yani.
Yani kendileri çıkış gerçekleştirmiyor. Yani sürekli bir baskı halindeler.
Evet.
İçeride çok büyük problemlerle karşı karşıya kalındı. Ben ilk işe girdiğim zamandan bu yana.
Hı hı.
Yani şiddet olarak baskı da gördüm. Yani bunu da gördüm ama insanlar uğraşmak istemediği için direkt istifasını verdi ve bunu belirtmedi.
Hı hı.
Yani şu sebepten dolayı istifa veriyorum diye belirtmedi. Yani çalışanların %80'lik kısmı yani çok problemli insanlar. Belirli bir süreden sonra yani psikolojisi tamamen alt üst olan insanlar.
Evet, bir de ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Bir de göz boyama olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlara yapabileceğinden fazlasını veriyorlar. Yani fazlasını yapmasını istiyorlar. Bu şekilde hani yükseleceğini vaat ediyorlar. Bu gerçek mi?
Şimdi yapabileceğinden fazlasını istiyorlar. Bu her zaman bu şekilde zaten.
Hı hı.
Yani bunu sürekli yapıyorlar. Yükselme konusunda da şununla alakalı problemler yaşıyoruz. Ben de kendim takım yöneticiliğine başvurdum.
Hı hı.
Supervisor şeklinde başvurdum. Ama geçemedim. Yani geçemememin sebepleri de belli. Çünkü orada da belirli bir içeride dönen durumlar mevcut.
Evet.
Yani torpil diyoruz artık biz ona insan diline.
Hı hı.
Dönen durumlar mevcut. Bundan dolayı kendim de supervisor olamadım ve en son artık yeter dedim.
Hı
Yani ve işi bırakmak zorunda kaldım.
İyi yapmışsınız. Peki ben şunu sormak istiyorum. Teleperformansta yaşadığınız en can alıcı, böyle unutamadığınız, psikolojinizi derinden etkileyen bir olay oldu mu? Olduysa anlatabilir misiniz?
Yani birçok olayla karşı karşıya kalıyoruz. Ondan dolayı hepsi etkileyici olduğu için yani şimdi bizim içeri telefon sokmamız yasak.
Hı hı.
Dışarıda dolaplarımız mevcut. Mesela üzerimde telefon olmadığı takdirde ben telefon tutanağı yedim.
Ha.
Üzerimde telefon olmadığı takdirde. O gün üzerinden iki kişinin telefon çıkmıştı. Onlara tutanak tuttu.
Hı hı.
Takım yöneticimiz, supervisor'ımız gelip bana da aynı soruyu sordu ve ben üzerimde telefon olmadığını belirttim ve cebime gösterdim. Hani herhangi bir telefon mevcut değildi. Ertesi gün bana bunun tutanağı geldi ve ona dedim ki ya benim üzerimde telefon yoktu. Yanımdakilere de geldiniz bana da sordunuz. Tamam dediniz, geçtiniz ve bana tutanak tuttunuz dedim. Bununla alakalı problemler yaşadık.
Hı hı.
İçeride insanların istekleri çok farklı. Teleperformans bünyesinde aslında güzel bir firma.
Evet.
Ama şundan kaynaklı problemler yaşanıyor. Sürekli psikolojik baskı, sürekli yani müşterilerin bize yaklaşımı.
Evet. Hı hı.
Bunlardan dolayı problemler yaşanıyor ve belirli bir süreden sonra yani psikolojini kaybediyorsun.
Kesinlikle buna katılıyorum. Çünkü benim tanıdığım insanlarda hani 2 yıldır, 3 yıldır çalışmaya devam eden, hala çalışan insanlar var, arkadaşlarım var. İlk girdiği andaki psikolojisiyle yani hareketleri, huylarıyla şu anki arasında dağlar kadar fark var. Kesinlikle hani derinden psikolojilerinin etkilendiğini düşünüyorum ben de.
Şimdi şöyle açıklayayım onu da zaten. Şu an içeride çalışanların yani 30 yaş üstündeki çalışanlarda şöyle bir psikoloji mevcut oluyor genellikle.
Hı hı.
Burayı bıraksam nerede çalışacağım? Bu yaştan sonra psikolojisi oluyor.
Evet.
Ondan dolayı bırakamıyorlar. Ev geçiniyorlar.
Birazcık mecbur bırakıyorlar.
Yani bir nevi birazcık mecburi durum da söz konusu. Yani bundan dolayı sürekli yani baskılardan dolayı bizim gibi genç nesil ister istemez başka bir iş bulurum zihniyetine giriyor ve bırakıyor.
Evet.
Ama bırakasıya kadar da oranın psikolojik durumu çok fazla etkiliyor. Yani akşamlara artık rüyalarınıza dahil o çağrılar giriyor yani.
Evet.
Yani birçok çağrılardaki yaşadığınız problemler yani sayıkladığım zamanlar dahil oldu.
Yani psikolojik rahatsızlıklardan ziyade fiziksel rahatsızlıklara da yol açtığını düşünüyorum.
Yani bunu ailem fark etti.
Hani baş ağrısı olsun vesaire, göz problemi, bel ağrısı bu şekilde de çok problemle karşılaşıyor bazı insanlar. Siz de karşılaştınız mı?
Yani şöyle söyleyeyim ben de karşılaştım.
Hı hı.
Nasıl bir problemle karşılaştım? Baş ağrısı zaten dediğiniz gibi çok fazla oluyor. Aşırı fazla oluyor. Çünkü akşama kadar 10 saat çağrı almak çok zor bir işlem.
Evet.
Cidden zor bir işlem ve sürekli çağrı alıyorsun. Yani bir çağrın minimum 2 dakika sürüyor. Yeri geliyor yani müşterilerim az önce bahsettiğimiz gibi sorunlu müşteriler geliyor. Yarım saat çağrı aldığımız oluyor. Yani hem yarım saat çağrı alıyoruz, çağrıdan çıkamıyoruz hem çağrıda hakaret yiyoruz.
Baş ağrısı yapıyor. İster istemez sürekli bu pozisyonu durduğumuzdan dolayı bel ağrısı gerçekleştiriyor insanda.
Evet. Kesinlikle.
Böyle problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani onun dışında fiziksel olarak kulak zaten çok büyük bir organımız.
Kesinlikle.
Yani bundan dolayı da problem yaşıyoruz. Sürekli ekrana bakıyoruz, yakın temas içerisindeyiz.
Evet.
Ekranla göz gözeyiz. Gözümüze de zarar veriyor ve ben kendim yani normalde göz derecem bu kadar yüksek değildi. Teleperformansa başladıktan sonra göz derecem yükseldi. Ve ben gittim gözümü çizdirmeye. Mecburi kaldım.
Evet.
Yani o noktaya geldim.
Yani birçok insanın bu tarz rahatsızlıklarla karşılaştığını düşünüyorum ben, görüyorum da gözlemliyorum. Bir de şöyle bir durum var. Sanırım hani teleperformansa bir bağlayıcılık var. Hani etkinlikler, faaliyetler çok olduğunu duydum. Mesela Yaza Merhaba Partisi, Yılbaşı Partisi bu pandemiden önce. Bu şekilde ne tarz faaliyetler var başka?
Şimdi faaliyetlerle alakalı ben girdiğimde pandemi süreci başlamamıştı. Ama belirli bir süreden sonra pandemi süreci geçti. Kendi grubum açısından gene etkinlikler düzenledik ama teleperformans etkinliklerine hiç şahit olmadım.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, etkinlik açısından yani en çok etkileme sebepleri insanlara şu.
Hı hı.
Genç nesile sürekli içeride gençler çalışıyor. Yani aynı bir üniversite ortamı var.
Evet, bir kampüs ortamı yaratıyorlar.
Evet, aynı kampüs ortamı mevcut.
Hı hı.
İster istemez genç nesil bundan etkileniyor. Ya bu ortamda çalışayım diyor.
Evet.
Gidip fabrikada çalışacağım ya da başka bir işte çalışacağım bu ortamda çalışırım diyor.
Hı hı.
Bundan dolayı zaten işe girişler çoğalıyor. Ama şöyle bir süreç mevcut. Uşak'ın nüfusunun belki %30'luk kısmı teleperformansla çalışıyor. Genç neslin çalışmıştır yani.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey mevcut. Girip de içeri dayanabilen insan sayısı çok az.
Evet.
Aşırı az.
Şöyle örnek vereyim. 2017'de ben de girdim. Bir ay duramadım. Bir ayın sonunda çıkışımı gerçekleştirdim açıkçası. Bu şekilde zaten tanıştığım çoğu insan hani mutlaka bir teleperformans geçmişi oluyor. Sizin de aynı şekilde olmuştur.
Aynı şekilde benim de oldu. Yani içeride dediğim gibi belirli bir süreden sonra dayanamıyorsun. Yani ben kendim normal orada çalışanım, çağrı merkezi çalışanıyım.
Evet. Hı hı.
Yani yeri geldi bazı tanıdıklarıma ben yöneticilik yaptım da biliyorum ne konuda yöneticilik yaptım. Yani gecenin 10'unda sevdiğim insanlar olduğu için yardımcı olmaya çalışıyorum. Gecenin 10'unda arıyor, yaşadığı problemleri bana anlatıyor. Ve takım yöneticilerinin ilgilenmediğinden bahsediyor.
Hı hı.
Yani şöyle bir problemle karşı karşıyayım, takım yöneticim benimle ilgilenmiyor. Yani ben de onlara destek oluyorum. Neden?
Hı hı.
1,5 yıldır çalıştığım için ve sürekli aynı bölümde çalıştım.
Evet.
Onlara destek olmaya çalışıyorum. Yani böyle bile problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Anlıyorum. Peki çok teşekkür ediyorum sorularıma yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kendiniz ek olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şöyle belirteyim. Teleperformans dediğim gibi iş amacıyla iyi bir yer ama şöyle bir problem var. İnsanın psikolojisini dağıtıyor. Yani benden şöyle insanlara girmek isteyen insanlara şöyle bir tavsiyem olsun.
Hı hı.
Eğer ki yani biraz geniş bir insan değilse, bizim tabirimizce geniş bir insan değilse, yani her şeye ben katlanabilirim, küfrederler, ben görmezden gelirim.
Evet. Yani çelik bir psikolojiye sahip değilseniz.
Evet, öyle bir psikolojiye sahip değilse ben hiç takılmam derse çalışsın.
Evet.
Ama onun dışında yani ben bana küfür edildiğinde benim zoruma gider veya yani böyle bir problemlerle karşı karşıya kaldığımda ben dayanamam ve hakkım da yeniliyor içeride.
Hı hı. Hı hı.
Ya benim hakkım da yenilsin önemli değil diyebilen insanlar girsin, problem değil. Ama onun dışındaki insanlar bence bu bünyede çalışmasın.
Anlıyorum. Ben de Uşak'taki gençlerimize seslenmek istiyorum. Uşak'ta bir sürü pırıl pırıl gençlerimiz var. Bir sürü ışığı, yeteneği olan insanlar var. Ve yeteneklerini sergileyebileceği yerlerde çalışmalarını, bu şekilde kendilerini geliştirmelerini isterim. Çünkü teleperformans gibi yerlere girdiğinizde gerçekten o gözlerinizdeki ışık kaybolduğunu görebiliyorum. Bu yüzden bunu temenni ediyorum ve herkese iyi akşamlar diliyorum.